Öncelikle İzmir Büyükşehir Belediyespor Kulübü olarak bu yıl e, basketbol bayan ve erkek takımlarında e, altyapıdan gelen oyuncularımıza yer vererek lige başlamak istiyoruz. Çünkü e, basketbolda bayağı önemli bir altyapımız oluştu. E, İzmir'den yetişen özellikle bayan basketbolunda altyapılarda e, bayağı önemli sporcular yetişmeye başladı. Biz de bunları bu arkadaşlarla yola devam ediyoruz. Zaten Büyükşehir Belediye Başkanımızın da e, spordaki politikası sadece e, İzmirli gençlerle yola devam etmek. İzmirli çocuklarla A takımlar seviyesinde yetiştirip mücadele etmek. E, biz de bu yolda e, e, iki bin on bir iki bin on iki sezonunda e, takımlarımızın çoğunluğunu kendi oyuncularımızla, yani İzmirli altyapımıza yetiştirdiğimiz oyuncularla e, kuruyoruz. Ve hedeflerimiz her yıl olduğu gibi yine işte e, bayan basketbolunda ve erkek basketbolunda bölgesel ligde özellikle e, gidebildiğimiz yere kadar gitmek. Bu sene bizim bölgemizde Burhaniye, Edremit, Güre ve Zeytinli belediyeleri. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bunların içindeyiz. Fakat e, bizim temel hedefimiz altyapılardan gelen oyuncularımız ve gençlerle mücadele etmek. Yani böyle büyük transferler de yapmıyoruz. Tamamen gençlere önem vererek gençlerle yolumuza devam ediyoruz. Ama tabii diğer Körfez ekiplerinin çok daha iddialı olduklarını biliyoruz. Özellikle Zeytinli ve Edremit Belediyesi, Burhaniye Belediyesi yaptıkları transferlerle şampiyonluğa oynayan ekipler kurdular. İnşallah sonunda da bu yaptıkları yatırımın karşılığını alırlar. En az bir tanesi e, ligde yer alır diye düşünüyorum. Erkeklerdeki hedefimiz de e, yine altyapıdan yetişen oyuncularımız ve gençlerle mücadele ediyoruz. İzmir'de e, oynama şansı bulamayan altyapılardan Karşıyaka'nın ve işte geçen yıl Bornova'da Bornova'nın düşmesiyle İzmirli oyunculara sahip çıkıyoruz. İzmirli oyuncularla oynuyoruz. Yani takımlarımızda dışarıdan transfer yok zaten bizim. E, bu arkadaşlarla e, gidebildiğimiz yere gideceğiz. Yani mücadele eden, e, çok koşan, mücadele eden bir ekip oluşturduk. Zaten Mustafa Ahmet'e e, yapısında var onda böyle mücadele e, gençlerden kurulu. Yıllardır biz onu istiyorduk ama geçen sene ikinci ligi e, son anda katıldık. Bölgesel lige bir takım kurmuştuk. E, son anda oyuncu da bulamadığımız için e, şeyde e, pek iyi işler yapamadık. Yani mücadele ettik, hep maçların sonunu getiremedik. Tekrar bölgesel lige döndük ama bu yıl daha çok agresif, daha çok daha tough mücadele eden gençlerle yine ikinci ligi zorlayacak bir ekip oluşturduk.